De şimdi. Buyur kardeşim.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben de bu zamana kadar aldığım te te terapileri size anlatmak istiyorum. İlk başlarda li, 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 lise üçüncü sınıfa giderken bir terapi almıştım İzmir'den. O zamanki terapimizde biz uzatma tekniğini uyguluyorduk. İlk başlarda güzel gidiyordu her şey. Böyle hani kekelemeden de konuşabiliyordum, başarılıydım. Bir anımı da anlatmak isterim.
Tabii ki.
Lisedeyken, sınıftayken böyle yeni bir tane yeni bir tane öğretmen gelmişti, böyle sırayla böyle tanışma olacaktı. Söz hakkı bana böyle geldi. Hani ben de o tekniği yeni öğrendim o zaman da. Hani bir de sınıf içinde uygulamam lazım yani o tekniği, uzatma tekniğini. İşte o e, uzatmayı tekniğini ben uyguladım sınıfta. Böyle sınıfta bir böyle gülmeler oldu böyle. O ben uzatma tekniğini uygulayınca. Ben de o an çok üzülmüştüm, hani dile getirmedim ama böyle hani üzüntümü içimde yaşamıştım. Dedim artık ben bu uzatma tekniğini uygulamayacağım. Yani o artık şeyle e,
Bilal, e, yani bunu nasıl yapıyordun? Bize bir gösterebilir misin? Hani e, çok böyle uzatarak mı yapıyordun yoksa e, mesela kekeleyeceğin zaman mı yapıyordun? Nasıl yapıyordun? Yani niye böyle bir tepki gördün?
ben sanırım çok uzatarak yapıyordum. Bir örnek vereyim.
Aha.
Benim adım Bilal demiştim.
Hmm.
Soyadım Babir demiştim. Yani bana göre aslında normalde ama işte sınıfta birkaç kişi böyle gülünce zoruma gitti, böyle o tekniği daha uygulamak istemedim.
Aha.
Ee, liseden sonra ü, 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 üniversiteye başladım. Şimdi hani e, üniversiteye gidiyorum. Uşak'ta okuyorum bu arada. E, sınıf içinde hani böyle soru soruyor hoca. Ce- cevabı bildiğim halde hani söz hakkı söz hakkı almak istemiyorum. Hani neden? İşte ben acaba kekelersem hani e, sınıf arkadaşlar ne diyecek veya benim hoca kekeme olduğumu bilmiyor. Hani yanlış bir şey söyler mi? Hani yine acaba sınıf içinde üzülür müyüm diye böyle işte sürekli bir şeyim vardı. Çekincelerim vardı. Ha, en sonunda işte bu böyle artık hani devam etmeyecek diye düşündüm. Ee, yine İzmir'den bir terapi almaya başladım ama bu benim şey almıştım ben. De, devletten bir rapor aldım.
Hı hı.
Ücretsiz yani devlet hastanesinden bir rapor aldım.
Evet.
O raporla İ, İ, İzmir'de ücretsiz terapi veren kurumlar vardı. Oraya gidiyordum. Orada da bizde e, üç Y kuralını uyguluyorduk. Yavaş, yorgun, bir de yoğun muydu? Şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Yavaş, yorgun, e, yoğun mu? Yani şimdi e, o sonuncusunu şu an unuttum.
Hı hı.
Öyle konuşuyorduk.
Evet.
Ya yine ilk başlarda yine böyle hani çabuk anlıyordum böyle bir şey. Ben e, uygulamada sıkıntı yok yani o e, pratiği yapıyordum ama ama sonra da o kurumda böyle sürekli terapist terapistim sürekli değişiyordu böyle. Bir iki ayda sürekli yeni bir terapist hocalar gelmişti. Bir düzenim olmamıştı orada.
Evet.
Sonra da oradan da ayrıldım. Şu anda da ayrı, şu anda da bir gittiğim terapist var. Hızlıca onu da anlatmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi şimdi de İzmir'den hani o raporum vardı. Raporum süresi daha devam ediyor. E, Raporumu devam ederken işte yeniden İzmir'den farklı bir yerden terapist alıyorum şu anda da. Burada e, Burada size yaptığım du- duyarsızlaştırma çalışmalarından bahsetmek istiyorum ilk başlarda. Ee, ilk başlarda bir tane bir sayfa hikaye vardı böyle. Onu terapi ortamında böyle sesli bir şekilde, yüksek bir şekilde iyi, iyi, iyi istemli kekeme yaparak hikaye okuyordum. Yani ilk başta zorlanmıştım hani böyle insanların yanında isteyerek kekeleme yapmak. Benim kekemeliğim blok şeklinde oluyordu böyle hani iki üç saniye böyle bloklar, hatta daha da fazlaydı eskiden böyle blok şeklinde oluyordu. Şimdi o blok yerine istemli kekemelik yapıyorum. Böyle ilk başlarda hikaye vardı. O hikayeyi istemli kekeleyerek böyle okuyordum. Sonra o hikayeyi a, a, aile ortamında okudum. A, anneme okudum, babama okudum. Daha sonra
Okurken yine okurken yine pardon sözünü kestim. İstemli kekeleyerek mi okuyordun?
zaten sürekli istemli kekemelik yapıyordum böyle.
Hı hı.
Sonra da yakın arkadaşlarıma da yaptım bunu. Onların yanında da böyle hikayeler okudum. Ve daha sonra hani işin zor kısmına asıl geldik. Tanımadığım insanların yanına gidiyordum böyle kalabalık ve hani insanların insanların olduğu yerlere gidiyordum, rica ediyordum. İşte ben kekemeyim, şu anda da bir terapi alıyorum. Müsaitseniz size bir sayfa hikaye okuyabilir miyim diye teklifte bulunuyordum. Bunu söylemek ilk başlarda benim için zordu. Hani çekiniyordum hani insanlar kabul eder mi etmez mi, yoksa e, hikaye okuduktan sonra acaba ne tepki verirler, kekemeliğimle ilgili bana olumsuz bir şey söylerler mi diye aklımda sürekli soru işaretleri vardı. Ya ama işte bunu cesaret ettikten sonra yavaş yavaş ha, o ha, aklındaki o düşüncelerimin yanlış olduğunu gördüm. Hani insanlar asla bana kötü bir şey söylemediler. Yani bazıları hani e, hikaye okumamı istemeyenler de oldu. Ama tabii ki onlara hani bir şey diyemedim. Sonrasında ise şu anda da bir diğer duyarsızlaştırma yap- yapıyorum. Böyle dışarıda insanlara yine istemli kekeleyerek mağazalara giriyorum. Sonra e, telefon yerlerine, dükkanlara, hani sizin aklınıza ne gelirse artık böyle yerlere giriyorum işte. Bir şey alma bahanesiyle böyle sürekli sorular soruyorum dışarıda.
Hı hı.
Bu da beni rahatlattı. Hani çünkü eskiden çok duyarlıydım. Telefonda da böyle görüşmeler yapmıştım önceden. Ee, yemek yerlerini aradım, müşteri hizmetlerini aradım.
Evet.
Sonra sonra otobüs firmalarını da böyle aradım.
Yani Bilal sen şu anda herhangi bir teknik değil de daha çok e, duyarsızlaşma yapıyorsun, değil mi?
Tekniğim tabii benim şu tekniğim var. Sürekli e, istemli kekemelik yapmaya çalışıyorum yani bu benim.
Anladım. E, var mı başka anlatacağım bir şey Bilal?
Son kez ekleyeceğim abi.
Tabii.
Son kez. Bunu bir de şu an hani sı- sınıf ortamında pek böyle söz hakkı almadığım için pek bunu yapamıyordum önceden. Bugün online dersimiz vardı. Ee, Dedi Hoca yeni bir tane hoca gelmişti. Tanışma için yani isteyen yazabilir, isteyen de mikrofonu açabilir demişti. Sırayla kendinizi tanıtabilirsiniz dedi. Ee, ben de hemen mikrofonu açtım, hani daha hazır dedim, hani fırsat ayağıma gelmiş.
Evet.
Mikrofonu açtım işte, kendimi tanıttım. Ya ilk başta Çok heyecanlıydım. E, mikrofonu açmadan önce işte yine aklımda böyle çeşitli şeyler vardı. Ama e, mikrofonu açtıktan sonra gayet her şey istediğim gibi oldu. Yani söylemek istediklerimi söyledim. Şu anda benim için her şey güzel gidiyor yani. E, zamanla kaygım azaldı. E, zamanla endişelerim azaldı yani. Bunlara da duyarsızlaştırma sayesinde oldu. Benim anlatacaklarım bu kadar da abi.